İslam bizim felahımız, dinmekte artık ahımız. Vaat ediyor Allah'ımız, biz nurluyuz, imanlıyız. Biz nurluyuz, imanlıyız. İman bizim bünyadımız, tarihtedir hep yazımız. Müslümandır hem adımız, biz nurluyuz, imanlıyız. Biz nurluyuz, imanlıyız. Mühür vurduk dağa taşa, takdir neyse gelir başa. Cihat farzdır, bakmaz yaşa, biz nurluyuz, imanlıyız. Biz nurluyuz, imanlıyız. Mühür vurduk dağa taşa, takdir neyse gelir başa. Cihat farzdır, bakmaz yaşa, biz nurluyuz, imanlıyız. Biz nurluyuz, imanlıyız. Fedailik şiarımız, yüce Allah'tır yarımız. Müslümandır yaranımız, biz nurluyuz, imanlıyız. Biz nurluyuz, imanlıyız. Küfre karşı duracağız, çelik yumruk vuracağız. Şer'i düzen kuracağız, biz nurluyuz, imanlıyız. Mühür vurduk dağa taşa, takdir neyse gelir başa. Cihat farzdır, bakmaz yaşa, biz nurluyuz, imanlıyız. Biz nurluyuz, imanlıyız. Mühür vurduk dağa taşa, takdir neyse gelir başa. Cihat farzdır, bakmaz yaşa, biz nurluyuz, imanlıyız. Biz nurluyuz, imanlıyız.